Üçgen, masonlukta üçgen A harfini ifade edecek şekilde 4000 yıllık bir işaret olarak kullanılır. Kohenim elleri veriliyor. Kutsama işareti olarak. Göster.
Gösteririz.
Devam et. Evet. Bak üçgen görüyor musun?
Evet.
Üçgen A şeklinde. Yine bak burada da üçgen. O Moşiyah'ın krallık tacını temsil ediyor. Üstteki taç. Moşiyah'ın krallık tacını temsil ediyor. Bülent sen şu an ne yapıyorsun?
Resimlere bakıyorum ben.
Yani bize göstermek mi istiyorsun, kendin mi bakıyorsun?
Yok, göstermek istiyorum. Resim.
Tamam, devam et.
Bu kadar da hepsi Adnan Bey.
O zaman o sürati kaldır. Yavaş yavaş göster. Evet.
Tamam. Baştan başlıyorum.
Yeniden başla.
Evet.
Bak görüyor musun? Ellerin birleştiği yerde yine üçgen A harfi var.
Maşallah.
Evet. Yine altta görüyorsunuz A harfini, üçgen. Elin baş parmakların altı. Şimdi parmaklar açılmış. İkişer parmaklar sağ ve sol açılmış. A harfi var. Görüyor musunuz?
Evet hocam.
Üçgen tarzında. Evet. Yine burada üçgen A harfi. Kohen elleri deniyor buna. Evet. Moşiyah'ın tacı, Mehdi'nin tacı. Evet. Yine Moşiyah tacı. Ya dünya hakimiyetini remzediyor. Evet, aynı şekilde.
İki başlı kartal da vardı hocam.
O hepsini anlatmadım zaten. O yıldız da var, onu da anlatacağım.
İnşallah.
Çok fazla işaret var orada. Yine oralarda üçgenleri görüyorsunuz.
Evet. Resimler bu kadar.
A harfini göstertelim. Evet. O yazıları diğer şeyleri yine açıklayacağım.
Kohenim elleri verilen kutsama işaretine dair resimleri görüyoruz.
Bakın iki parmağın birleştiği yerin altında A harfi oluşuyor. Üçgen yani. Bu masonlukta da kutsaldır. Musevilikte de kutsaldır. Evet. Burada da aynı şekilde. Bakın parmak aralarında da A harfi oluşuyor. Baş parmağın bitiştiği noktada da A harfi oluşuyor. Bu pergelle ifade ediliyor masonlukta aynı zamanda. Burada da aynı şekilde görüyoruz A harfini. Pergelle ifade edilen.
Yine burada da taç. Burada da Moşiya sembolize ediyor taç. Ve üçgen. Parmak aralarındaki üçgenler. Evet, aynı şekilde. İsrail bayrağında bakın A harfini görüyor musunuz? Her yerde bir A harfi oluşuyor. Anlıyorsunuz değil mi onu? Her açıdan A harfi oluşuyor.